Bir günde 3 veya daha fazla kez sulu dışkı varsa ishal vardır. İshal genellikle ciddi bir sorun teşkil etmez. Ancak birkaç günden fazla süren ishal daha ciddi bir sorunun işareti olabilir. Peki ishale ne iyi gelir? Uzun süreli ishal nedenleri hakkında merak edilenleri videomuzda anlattık. Sıklıkla dışkının ağız ve el teması yoluyla geçmesi, uzun süre bekletilmiş besinler, uygun şekilde hazırlanmamış konserveler ve iyi pişirilmemiş besinler, kaynağı belli olmayan içme suları gibi etkenler ishale neden olmaktadır. İshal genellikle birkaç saatten birkaç güne kadar sürebilir. 2 haftadan daha uzun süren ishallerde ise mutlaka doktora başvurulması gereklidir. İshal nedir? İshal, gevşek, sulu dışkı veya bağırsak hareketine sık sık ihtiyaç duyulması olarak tanımlanır. Genellikle birkaç gün sürer ve genellikle herhangi bir tedavi olmadan kaybolur. İshal akut veya kronik olabilir. Akut ishal, süre olarak 2 haftayı geçmeyen ishallerdir. Genel olarak enfeksiyonlardan kaynaklanmaktadır. Kronik ishal, süre olarak 2 haftayı geçen ishallerdir. Genel olarak inflamatuar bağırsak hastalıklarından kaynaklanmaktadır. Chron hastalığı, ülseratif kolit gibi hastalıklar buna örnektir. İshal nedenleri: Gıda zehirlenmesi veya sudaki bazı bakteriler ishale neden olabilir. Grip, norovirüs veya rotavirüs gibi virüsler ishale neden olabilir. Rotavirüs çocuklarda akut ishalin en sık nedenidir. Antibiyotikler, kanser ilaçları ve magnezyum içeren antasitler gibi ilaçlar ishale neden olabilir. Bazı maddeleri veya yiyecekleri sindirmede problem olan gıda intoleransları ve hassasiyetleri ishale neden olabilir. Mesela laktoz intoleransı. Chron hastalığı gibi mide, ince bağırsak veya kolonu etkileyen hastalıklar ishal yapabilir. Irritable bağırsak sendromu gibi bağırsağın nasıl çalıştığı ile ilgili problemler ishal yapabilir. Bazı insanlar mide ameliyatından sonra da ishal olur. Çünkü bazen ameliyatlar gıdanın sindirim sisteminizde daha hızlı hareket etmesine neden olabilir. İshalin bazen hiçbir nedeni yoktur. İshal birkaç gün içinde kayboluyorsa nedenini bulmak genellikle gerekli değildir. İshal belirtileri: gevşek, sulu dışkı, karın krampları, karın ağrısı, ateş, dışkıda kan, dışkıda mukus, şişkinlik, mide bulantısı, acil olarak tuvalete gitme ihtiyacı. İshale ne iyi gelir? Öncelikle bol miktarda su tüketilmeli. Sıvı kaybı fazla ise damar yolu ile sıvı ve elektrolit desteği verilerek önlenir. Bağırsak hareketlerini yavaşlatmak için posa içeriği düşük besin tüketilmelidir. Havuç, soyulmuş elma, pirinç suyu, patates haşlaması veya püresi, yoğurt ve ayran birçok kişinin evinde bulunan ve ishale etkili başlıca yiyeceklerdir.
Demli siyah çay tüketilmelidir. Yemeklerden sonra bir bardak zencefil çayı tüketebilirsiniz. Muzun ishali hafifletici ve geçirici özelliği vardır. Günde birkaç kez yenebilir. Papatya çayının ishali kesici etkisi vardır. Probiyotik içeriği yüksek besin tüketimi ishalin geçmesini veya azalmasını sağlamaktadır. Bakterilerden kaynaklı olan ishal için bal oldukça faydalıdır. Sıcak suya birkaç yemek kaşığı bal karıştırarak gün içinde bunu içebilirsiniz. Süt, peynir, yağlı ve sütlü yiyecekler, enginar, lahana, Brüksel lahanası, diyet bisküviler, tam tahıllı veya kepekli ekmek, çiğ sebzeler, ayva, çikolata, kızartmalardan uzak durulmalıdır. Uzun süreli ishal nedenleri. Özellikle 4 haftadan uzun süren ve günde 3 ya da daha fazla yumuşak ve şekilsiz dışkılamanın olduğu durumlar uzun süreli ishal, yani kronik ishal olarak adlandırılır. Uzun süreli ishal, kolon kanseri gibi ciddi hastalıkların işareti olabilmektedir. Diğer uzun süren ishal nedenleri şunlardır. Huzursuz bağırsak sendromu. Karın ağrısı, şişkinlik, ishal veya kabızlık belirtiyle kendini gösterir. Nedeni tam olarak belli değildir. Enfeksiyonlar. Parazit, viral ya da bakteriyel bir iltihap sebebiyle oluşan bu hastalıklar özellikle tropikal bölgeler ve gelişmekte olan ülkelerde yaşayan veya bu bölgelere seyahat eden kişilerde görülür. İlaçlar. Reçeteli veya reçetesiz kullanılan ilaçların yan etkisi, bitkisel ürünler ve zayıflama ilaçların muhteviyatına bağlı olarak ishal ortaya çıkabilir. Kronik pankreatit. Pankreas, sindirim enzimlerini ve insülin salgısını sağlayan vücudun önemli bir iç ve dış salgı bezi. Pankreas enzimlerinin yetersizliği, sindirimin ve ince bağırsaktan emilimin azalmasına bağlı ishalleri ortaya çıkarabiliyor. Ameliyat sonrası gelişen ishal. Mide, safra kesesi, ince bağırsak ve kalın bağırsak ameliyatlarından sonra ishaller görülebiliyor. Laktoz intoleransı. Süt ve süt ürünlerinden alınan laktoz şekerinin emilimini sağlayan laktaz enziminin yetersiz olması ya da işlev görmemesi nedeniyle ortaya çıkan laktoz intoleransında ishal, gaz, şişkinlik ve karın ağrısı ortaya çıkıyor. Çölyak hastalığı. Buğday, arpa, çavdar ve yulaf gibi gluten içeren besinler ile ince bağırsakta oluşan hasar sonucunda emilim bozukluğu oluşturarak ishale yol açabilir. Kolon kanseri. Uzamış ya da tekrarlayan ishaller kolon kanserinin habercisi olabilir. Karın ağrısı, sürekli ve kanlı dışkılama, bağırsakta büyüyen ve tıkanıklığa neden olan bir tümöre bağlı olabilir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da anlatacaklarımız bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.